Part 2'ye geldik. Şimdi şunları toplayalım şuraya. Kaçanlar da çok oldu. Şurada bir şey var. Benim siz hiç bunu görmemişsiniz. Biliyorsunuz değil mi bunu? Benim de kalbim. Bak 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 şimdi. Allah belanı vermesin. Ya oğlum fırlatıyordum. Sen niye açılıyorsun? Şuraya düşen çok vardı. Şurada da bak. Arkadaşlar buradayım. Elim burada. Şu arkaya da çok düştü. Dino gitti. Dino cam. Dino cam. Bir şey uçtu da. Ne uçtu bilmiyorum. Burada. Bunlar. Dino cam olacak. Sanki bir el geliyor böyle. Bir sürü şey atıyor. Sen de ekstra. Gerçekten bir meyve olan bir peluş var. Ekstra meyve. Bunları buraya geri koyacağız çünkü fırlatmaca olacağı için. Şunları koyalım. Biz buraya çıkacağız da. Yok. Şunu biliyor musunuz değil mi? Bu bonus değil. Bonus birazdan geliyor. Evet, bonus bu. Nar. Nar da var. Bak. Arkaya düşmesin. Bana yeter. Bak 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 bak, tuttum lan.
Çok fazla oraya giden oldu. Buraya giden de çok oldu. Oraya giden bir tane oldu. Şimdi bunlar sığmadığı için kim olur? Kim olur? Şuraya waffle'ın altı gitmiş. Waffle'ın altını aldım. Oha. Onu videonun sonunda göstereceğim nasıl durduğunu. Bonibonlar serpiştirdim. Dinocan düz durdu lan. Oha. Kali. Nereye gitti lan o? Sanırım Huggy Wuggy yere sıçıyor. Pozisyonu bir görseniz. Hakikaten sıçıyor dersiniz. Göstereceğim birazdan. Göstereyim şimdi gideceğim için. Bir daha Huggy Wuggy'yi atalım. Çünkü Huggy Wuggy'yi tam atamadık. Bakın Huggy Wuggy hakikaten sıçıyor. İlk önce Dinocan'ı gösterelim. Dinocan böyle kaldı. Şimdi de Magi Magi. Bak sıçıyor. Sıçıyor. Bak. Sıçıyor. Şimdi sizi oraya geri götüreceğim. Geri atladık. Kalli. Şunu bir daha atalım bence. 100.000 won. Won. Şimdi ne mi olur? Yunus mu olur? Yunus mu olur da gitti. Magi Magi mi olur? Şuradan Yaban Marseni alacağız. Yaban Marseni. Ben şurada peluşları almam lazım.
Bak. Oraya gitmiş. Arkadaşlar ben sizin part 1'de ne dedim? Kesin o penguen aralığa bir yere girmiştir. Orada peluşların arkasında. Limon attım. Şuradan peluşlar almaya çalışacağım. Şimdi ineceğim ama geri. İnşallah başıma bir şey gelmez. Şuradan çıkayım mı diyeceğim de çıksam mı ki? Ben düşünüyorum çıkmayı ama bu da o kadar sağlam değil. Şurada bakın limon falan var. Onu almak için çıkacağım. Sadece bir kerelik şöyle yaptım. Maymunum çıktı ilk defa. Şurada serpiştirmek için çikolata buldum. Allah Allah. Al at. Hızlıca at. Yani Allah korusun. İçerisi ne yapacağız? İn in. İn arkadaşlar. İn. Yeterince attık. Öbür kalanlarını sandalyeyle alacağım. Sandalyeyi almayı deneyeceğim. Şimdi bunu aldım koydum. Şunu attım. Ve bir limon buldum. Limon. Limon. Oğlum. Bu ne? Bir şey yakaladım da ben. Kedi. Kediyi yakaladım. Daha şeyi alamayacağım. Flopbayı. Flopba çok girdi. O ne lan? Orada sarı bir şey var ama. O ne ya? Şimdi bir dert açacağız şimdi. Odun mu alak? Beyin bedava. Odun mu alalım? Hepsini indireceğim. Hepsini. Bakın siz de izleyin.
Şimdi bakın, odunu aldım. Odunumuz var bizim. Şimdi bakın. İlk öncelikle şuraya geleceğim. Ve Flogba'yı alacağım ilk öncelikle. Flogba. Flogba geldi. Flogba. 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 Flogba geldi. Floppa pardon. Floppa peluşum var benim. Oraya gitti. Hepsini alamayabilirim dedim. Zaten alamayacağım gibi gözüküyor. Havuç dinozor da düşecek. Havuç dinozor da düştü. Kapkara olan bir şey de düştü. Magi Magi. Şunu da alalım. Şunu it alalım. Şunu it alamaz. Şimdi şunu hop it it. Magi Mangi'yi de götür indirdim. Ve arkadaşlar, önümü açayım. Birkaç tane şey indirdim. Şöyle yapalım. Bakalım. Pikachu var şurada. Pikachu'yu alacağım. Pikachu'yu oraya attık da. Nasıl alacağız onu? Sandalyeyle. Şuradaki bulutu indirdik. Köpek var burada da. Köpek ne arıyor? Köpeği indirdim. Şu an köpeği indirmeye çalışıyorum. İndirdim demeyeyim de. Bu nasıl köpek ya? Şunu at. Atalım şunu. Şunu nasıl atacağız? Bunu alacağım. Eşek var sanırım şurada bir tane. Eşeği de atayım. Eşek ağır. Eşek çok ağır. Eşek acayip ağır. O yüzden onu sanırım alamayacağım. Götünü vuruyorum vuruyorum. Düşmüyor çünkü. Ayağı acayip ağır. Ayağından yakalıyorum. Yok, gelmiyor arkadaşlar. Sonra Şunu at şuraya sen de. Şunu at. Şunu at. Atamıyorum neyse. Odunu alalım odunu. Allah belanı vermesin. Ters kaldı lan o. O niye ters kaldı? Pokemon kartları ters oldu. Onu alalım. Pikachu oraya gitti zaten arkadaşlar. Pikachu orada. Aldım Pikachu'yu. Limonu da aldım. Bak, bak, bak. Şurada. Almaya çalış. Alış. Alış. Almaya çalışıyorum. Alamıyorum. O ne kadar ağır bir peluş lan. Hani ne kadar ağır olabilir ki? Hadi 1 kilo değil. Abarttım da yani. Bence bu bir yere sıkıştı arkadaşlar. Bunun bir yeri bir yere sıkıştı. Bakacağım. Bunun bir yeri bir yere sıkıştı. Bence çünkü öyle bir yer o kadar da zor değil yani. Şöyle alacağım, iteceğim, düştü zaten arkadaşlar. Şu odunu al. Şu da düşecek kafamıza. Kafamız yarılacak. Git geri. Geri git. Odunu al. Hepsini almaya çalışıyorum sizin için bakın. Bir abone olun ya. Bu arada bazı kişiler için çok sağ olun. Bazı kişiler cidden videomun içinden geçti. 3 kişi abone olmuş lan bir tane video için. Benim için çok değerli. 3 abone şu an benim için acayip değerli. Attım mı? Attım mı? Atmaya çalışıyorum. Atılmıyor. Şu kuyruğu at şuradan. Kuyruktan çekeceğim ben. Kuyruğunu çekeceğim bunun. Sopamız şurada dursun.
Düşme. Döverim lan seni. Kuyruktan. Çek lan. Geliyor. Geldi. Ama biraz da yırtıldı sanırım. Evet. Bir adet de mavi eşek. Başka da bir şeyimiz yok değil mi? Bakalım. Peluşumuz yok. Oğlum at. Şimdi buraya peluş cenneti. Tüm peluşlarımı indirdim. Sadece bir tanesini indiremedim. O da çok acayip girdi. O yüzden indiremedim onu. Şimdi bu peluşları geri annem oraya koyacak. Şunları bir yere mi atalım yoksa buraya mı koyalım? Buraya koyalım, gösterelim. Burada bir sürü peluş var. Ayı gibi atıyorum şu an. Köpeğim burada bak. Köpek. Hiç böyle bir köpek beslemedim bu arada. Köpeğim dediğim ya oyuncak köpeğim. Bakın bu ne? Ne diye soracaksınız. Serpiştireceğiz çikolata. Damla çikolata. Sonra buraya ayı gibi bir yaban mersini koydum. Burada yapalım bence waffle'ı. Siyah olanları katman katman koyalım. Yerde yapalım. Evet, video duruyor.